Yavaş abla. Yavaş dokun.
Bak bak, o dikenlerini kaldırıyor.
Evet, gördüm. Bak yürümüyor. Neden? Yatırsana bir. Yatacak mı? Bir yatır bakalım. Yavaş abla.
Acımaz Osman.
Aha, nasıl oldu bakar mısın? Yüz yuvarlak oldu. Kafasını içine çekti bak. Yatır bu tarafa. Yavaşça. Hayır, bu tarafa yatır. Tekrar. Hı. Canım ya. Bakar mısın? Ölü numarası yapıyor. Ha? Bu tarafa çevirsene bir daha. Arkadan bu tarafa devir. Hı. Devir devir. Devir. Tuttu mu ota? He, çevrilmiyor. Dursun böyle bir. Dursun dursun. Ha. Yüzü burada bak. Şu çukurda yüzü değil mi?
Bakıyor Osman.
Hı. He, gözleriyle bakıyor bize.
Şöyle yaklaştırsana bu taraftan, ağzı burnu ortadan.
Hı hı. Görüyorum. Burnu var orada sadece. Dur bir şöyle yapayım. Evet. Neyse, yarın kızlara gösteririz.